Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'la beraber yanımda Yunus ve Osman var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar.
Görüntümüze, görüntünü açsana.
Yok, gerek yok. Ee, şimdi mega kutu açacağız. Evet. Bir de şey darryl alacağız. Tıknaz darryl.
İlk önce kupa mı kassak Emir?
Ee, ilk önce mega kutu açalım şuradan.
Yok ya.
Taktik değildi, taktik açalım.
Hadi açalım.
Hadi bismillah.
Allah'ım inşallah karakter gelir lan.
Bismillah.
Arkadaşlar gelirse beş.
Yok.
Evet. Arkadaşlar gelmedi. Şimdi
Arkadaşlar bana da Lou çıkmıştı. Tıknaz darryl alıyoruz. Ve alıyor. Bakalım otuz, otuz taşlık başka bir kostüm var mı?
evet.
Başı bul daha güzel lan.
Yokmuş.
Dur bakalım.
Yokmuş.
Yokmuş. Biz o zaman tıknaz darryl alalım.
Tıknaz darryl alacağız.
E şey alsana.
Evet.
Aa, elmasın yetmiyor.
Evet ve aldık.
Aldık.
Tıknaz darryl geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yunus, Emine kardeşime bir gün kışkırtma yapak mı?
Tıknaz darryl.
Brawl Stars kışkırtması.
Yapalım. Yapalım.
Yapabilirim.
Emin'in hesabını çökerteceğim ben.
Tüh, ne, ne gülerek.
Padişah Emin'i sinirlendirir.
Evet arkadaşlar, şimdi tıknaz darryl deneyeceğim. Buydu.
Çok güzel ya bu.
Arkadaşlar.
Aa, yeni görevler gelmiş.
Evet. Evet, yeni görevler gelmiş arkadaşlar.
Kol tekmuç.
Ama ben kazanmam lazım.
Arkadaşlar ben küçük hesabımla Brawl Pass alıyorum. Onun ayrı videosunu çekeceğim tabi. Emir sen
Arkadaşlar Osman'ın e, şey YouTube kanalı açıklamada var. Oraya gidip abone olabilirsiniz.
kanka sen açıklamada koyabilirsin değil mi?
Ne koyarım.
Adını biliyorsun değil mi?
Evet.
Hı, Osman, Osman. Biliyorum ha. Evet. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Tıknaz darryl çok güzel arkadaşlar.
Atışlarına baksana bir tane.
Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar cumartesi günü yeni bir video geliyor.
Abi çok güzel ya.
Arkadaşlar diğer videomda belki bir tane daha.
Oha, her yerde Rico.
Evet. O yüzden kötü oldu.
Arkadaşlar ben e-sporcuyum diyeyim.
Emir.
Laz'ın arkadaşıyım.
Emir. Yok yok.
Şaka ya. Ama e-sporcuyum. Çok güzel oynuyorum.
Arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş tutuyorum. Siz ne tutuyorsanız yorumlara yazın.
Açıklamada arkadaşlar hangi takımlar tuttuğumuzu açıklayacağız.
Evet.
Ve öldüm.
Yorumlara yazın.
Kaçabilirsin Emir.
Kaçtım.
Darryl şey Edgar mal oldu. Aslında var ya, Edgar'ın karakter ücretsiz gelmesi iyi olmuş.
Bence de çok iyi.
Bence de.
Ama bir de elmas ama
Keşke rikoşeti alabilseydik ya.
ama şey lan.
Arkadaşlar geliyor üzerime.
Aldık onu.
Arkadaşlar al.
Herhalde aldık.
Aldık. Çok güzel.
Çok güzel.
beş.
Yunus sayesinde aldık. Leon'un bir de dondurma özelliği var ya, durduruyor.
Evet.
Evet çok güzel ya.
Evet, beş yük ve üç yükümüz var.
Dur dondurma gibi yapacağım. Dur gitmiş gibi yapacağım üstüne.
Hadi dondur.
Gel gel.
Dondur aga. Aga.
Yan yan virajda toplu kaşlar, göz kamaştıran bizim tofaşlar.
Yunus adama pusu yap.
Allah.
Bırı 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 zı zı zı.
Ya arkadaşlar ya.
Gel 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 alayım seni.
Alamazsın ya.
Alamazsın Yunus, öldürür seni iki vuruşta.
Şaka yapıyorum oğlum.
Tamam hadi Mike.
Hadi lan. Hadi.
Hadi.
Hadi lan. Biraz daha kaydırsaydın aga.
Mike dost olalım mı?
Evet arkadaşlar doğdum.
Aldın onu.
Evet aldım. Mike, Mike.
Da ben de mi tıknaz darryl alsam acaba yakında?
Şunu da al almam lazım.
Mike almaya gidiyorum.
Ha, al.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Ya üçüncü olduk
Ya abi
Artı
arkadaşlar.
ya.
iki.
Nasıl sıfır?
Ay. Emir çok sıfır.
Evet arkadaşlar ben başka karakter alacağım. Şimdi kupa kasmamız lazım. Search aldım.
Arkadaşlar ben başka bir hesaba geçip geliyorum.
Evet, o zaman seni atıyorum.
Kanka search'ten bir el atayım mı?
Atarsın birazdan. Şu mega kutuyu da açalım da.
Dur ben şöyle bir sırtına şöyle bir koyayım da eli.
Arkadaşlar video
Bunun arkadaşlıktan yok herhalde. Aynen yok.
ismi ne?
Yok, Emin hesabı. Söyle kodunu.
Hı.
Dur dur oradan katılmayak, şuradan katılak.
sekiz bit ben kastım ha.
Tamam.
Arkadaşlar Emin Emin dediği benim
O, oluşturdum ben.
Dur lan ben
şeyim
Ta, takımdan çık.
yapayım.
Dur ben takımdan çıktım. O kodu söyle şimdi bana.
X T D
X D D
D doğru G R
R
G R
iki D B iki D B
iki
D B.
D B.
D B.
Evet arkadaşlar şimdi katıldı.
Ha, arkadaş isteği gönderin birbirinize.
Sen evet, ben sana gönderdim.
Kabul ettim.
Kabul ettim. Tamam. Şimdi
Birini Miraç.
evet arkadaşlar hesaplaşma açtık. Şimdi oynayacağız. beş dakikamız var. Hadi bakalım çabuk ol.
Rico aldım. Rico burada çok iyi arkadaşlar. Aksesuarıyla çok güzel var ya, bir oynuyorum Rico'yla. Öyle bir kupa kastım ki arkadaşıma.
Evet hadi bakalım.
Yani siz de hesaplarınızı bana verebilirsiniz.
Ama bu ara arkadaşlar çok hesap vermeyin, yoksa hesabınız banlanır. Banlanırsınız.
Hmm, banlanmaz.
Banlanır.
Banlanmaz.
Bazıları çalıyor arkadaşlar, biz çalmıyoruz.
Evet arkadaşlar ya. Dur dur dur.
Nono Live'dan gidiyorlar, çalıyorlar hesabı.
Şunu şöyle bırakak da tuzak bırak mı? Ya da kırayım.
Yok ha.
Arkadaşlar siz siz olun, Nono Live'da sakın hiçbirine elma şey vermeyin hesabını. Çünkü kandırıyorlar elmas vereceğiz diye.
Allah Allah öldüm ya. Arkadaşlar şimdi arkaya.
Değil mi Emir? Elmas vereceğiz diye kandırıyorlar.
Evet ve hesabını çalıyor.
Hesabını çalıyorlar ve
Hayır hayır üstüne gitme ha. Ama
o adamları engelliyorlar, şey oluyor.
tamam. Şimdi şu, şu bro almamız lazım. Ben aldım.
Al onu. Oo yetmiş bir can.
Ben var ya Emin sekiz bitten seksen bir candan kurtuldum. seksen bir candan.
Allah bence kaybettik arkadaşlar.
La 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 la.
Evet hadi.
Ya çok kötüydü.
Evet.
Ama artı yedilik iyidir.
Arkadaşlar güzel kupa kasıyoruz. Diğer videoda mı yapsak acaba?
Şimdi Bakalım görevler.
Sen bence en iyisi Sprout al ya. Sprout'ta da iyi görev var.
Yok, Sprout almayacağım.
Şey al. Bro bence.
Bibi alacağım.
Tamam.
Bibi ile çok güzel oynuyorum.
Bibi Emin mi makarna neydi herhalde?
Arkadaşlar üç dakika sonra video bitecek.
Bilmiyordum.
Yani çok zaman harcadık. Şey, çok zaman harcadık.
Emir sen de mi on dakikada hep bitiriyorsun videoları?
Sen git.
Evet çünkü on dakika.
Herkes yani Laz falan da on dakikada bitiriyor.
Ben de yapıyorum öyle. Çünkü video çok uzun oluyor. Yüklemesi çok uzun oluyor bir de.
Ondan sonra da izlemiyorlar hem.
He, hiç
Gelmiyor video diyorlar.
ondan aslında ben hatırlatacağım.
Allah! Kaçtım ben, kaçtım. Kaçtım.
Evet arkadaşlar.
Poco Star'san, Poco Star'da ne varsa ya.
Hı.
Çok güzel diyorlar.
Fıstık gibi değil.
Anca şey değişiklik.
Şey görünüşü.
Kaç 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 kaç. Aynen.
Üf ortalık.
Evet bana bro şey işte bro diyorum.
Çok karışık.
Pokon aldın.
Gir. Gir.
Aldım.
Gir.
Yeah. Arkadaşlar az bir şey internet donuyor.
Oradan geliyor, oradan geliyor.
İnternet donuyor. Ya arkadaşlar gidemedim, internet dondu. Sonra da.
sekiz bitleri çok sinir.
Sen alırsın onu. Oha.
Oha!
Adam aksesuar bastı.
Hakikaten de abi çok güzel oynuyor.
Hı.
Adam prrr.
Oraya ışınlanacak.
Işınlansın.
Oğlum sen de ne yapıyorsun be?
Ama Emir sana yük veriyor Yunus.
İşte ne güzel. Ananı. Lan.
Can bas, can can bas, can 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 can.
Bu gördün mü bug'ı?
Ne bak. Sus öyle şey deme. Evet arkadaşlar şimdi üç kişi kalmış. Ben sana cam.
Bir kişi ölmemiz lazım.
Evet. iki kişi kalıp yenmemiz lazım. Bu elde yenmemiz lazım arkadaşlar. Hep ikinci oluyoruz.
Gel onlar savaşsın, biz burada oturak. Çay çekelim.
Of ya, Surge geldi arkadaşlar.
Search bırakmıyor ki peşimizi ya.
Arkadaşlar Surge beni alabilir. Sıkıştırdı Surge. Birini alalım hadi. Uy, aynı anda bastık. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar hadi hadi hadi.
Kaçamayacağım.
Kaç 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 kaç. Aa, orada da varmış.
Kaçamayacağım. Of.
Arkadaşlar. Evet.
Kanka ben oynayayım mı? Sorsan. He?
Şu kutuyu yapalım dedik ya. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir sözüm vardı size. Unutmayın o sözü. Yani açıklamada Osman'ın hesabı var. Söyleyeyim adını da Osman Osman Umut sıfır bir iki üç.
Unutabilirler tabi.
Hadi bay bay.
Açıklamada var. Hadi bay bay.